Aziz milletimiz, kıymetli vatandaşlarımız, çok değerli basın mensubu arkadaşlarımız. Ülke olarak son yıllarda, özellikle son birkaç aydır yaşanan ekonomik gelişmeler nedeniyle vatandaşlarımız çok sıkıntılı günler geçirmektedir. Ekonomik sıkıntıların yanında son zamanlarda artan, özellikle çocuklarımız ve kadınlarımıza yönelik yaşanan şiddet, cinsel istismar, öldürme vakaları toplumumuzda infial derecesinde artmaktadır. Tüm bunların yanında ülkemizin çevresi ve havası kirlenmekte, her geçen gün doğal kaynaklarımız ve bitkisel çeşitliliklerimiz bozulmaktadır. Özellikle geçtiğimiz yaz aylarında ciddi boyutta orman yangınları, sel, depremler ve benzeri doğal afetler yaşadık. Günlerce süren yangınlar karşısında adeta ciğerlerimiz yandı. Bununla birlikte yine ülkemiz yıllardır bir grup şirketlerin çıkarları için beton uğruna büyük bir yeşil alan kaybına sebep oldu. Doğa üzerinde meydana gelen tahribat, açılan yara gittikçe derinleşti. Ülkemiz çocuklarımız, kadınlarımız, gençlerimizin umudunu kaybettiği bir ülke haline dönüştü. Ancak biz bu yarayı birlikte sarabileceğimize inanarak, doğayı hep birlikte yeniden onarabileceğimize, çocuklarımıza, kadınlarımıza, gençlerimize yaşanabilir bir Türkiye bırakabileceğimize inanıyoruz. Yanan ormanlarımızı, mahvedilen doğayı hep birlikte yeniden yaşanabilir bir Türkiye haline getirebileceğimize inanıyoruz. Bu farkındalıklarla Saadet Partisi Kadın Kolları olarak kurmak istediğimiz Necmettin Erbakan Umut Ormanı ile doğamızda ve sosyal hayatımızda kaybettiğimiz değerleri el birliğiyle yeniden kazanabileceğimize, böylelikle yarınlara daha güzel bir ülke bırakacağı umudunu yaşıyoruz. Üzerinde yaşadığımız bu dünya Allah'ın bize bir emanetidir. İnancımız ve medeniyetimiz bize emanete sahip çıkma sorumluluğunu yüklemiştir. Kıyametin kopacağını bilseniz dahi elinizdeki fidanı dikin diyen bir peygamberin izinde olarak hem emanete sahip çıkmak, hem de doğayı ve çevreyi korumak, hem de bizden sonraki nesile bırakabileceğimiz yaşanabilir bir Türkiye için çalışmaya devam ediyoruz. Betona kurban edilen doğayı hep birlikte yeniden yeşertebileceğimizi umut ediyor, yeşil bir Türkiye için çalışıyoruz. Kadınların toplumun her alanında çalışan, düşünen, öğreten ve iyileştiren, güzelleştiren olduğunu biliyor ve bununla beraber her kadının huzur içinde yaşadığı günleri umut ediyor. Çocuklarımızın ve gençlerimizin huzur içerisinde yaşadığı güvenli bir Türkiye için çalışıyoruz. Her işçinin hakkını tam ve zamanında aldığı bir ülke umut ediyor ve bu umut ile kazanan bir Türkiye için çalışıyoruz. Gençlerimizin yarın ne olacak endişesini taşımadığı, geleceğe güvenle baktığı günleri umut ediyor ve bu umutla büyüyen Türkiye için çalışıyoruz.
Çiftçimizin saygı ve emek ile ekip biçtiği, hakkını aldığı bir ülke umut ediyor ve üreten bir Türkiye için çalışıyoruz. Çocuklarımızın eğitim ve sağlık hizmetlerine eşit şartlarla ulaştığı, dünya ile rekabet eden güçlü bir Türkiye için çalışıyoruz. Engellilerimize onurlu yaşam şartlarının sağlandığı kerim bir Türkiye için çalışıyoruz. Yaşlarımızın korunup kollandığı, muhtaç olmadan yaşadığı şefkatli bir Türkiye için çalışıyoruz. Ülkemizde kaybolan adaleti, birlikteliği yeniden tesis edeceğimizi umut ederek adil bir Türkiye için çalışıyoruz. Herkesin duyduğu, herkesin doğduğu, herkesin doyduğu, yüzlerin güldüğü bir ülke için umut ediyor, mutlu bir Türkiye için çalışıyoruz. Bu sebeple kaybettiğimiz değerleri, güzellikleri tekrar kazanma umudu ile ülkemize genellikle başlattığımız fidan bağışı kampanyasını kuracağımız Necmettin Erbakan Umut Ormanı'nda yeniden yeşerebileceğini ifade ediyoruz. Unutmayalım ki dikeceğimiz her bir fidan umudu elimizdeki umuttur. Adalet için, huzur için, gelecek için, ülkemiz için. Umut elimizde yeşerecek diyoruz. Ve bununla vatandaşlarımıza Necmettin Erbakan Umut Ormanı'na birer fidan bağışlamaya davet ediyoruz. Yaşanan bir Türkiye için ve el ele hep beraber birlikte.